Merhabalar, üçüncü modülümüz olan iç duvarlar ile devam etmekteyiz. Bu modül kapsamında iç duvarların sebep olduğu tehlike ve risklerden bahsedip bunlar sonucunda alınabilecek önlemlere karşı neler yapabiliriz bunları göreceğiz. Bu kapsamda irdeleyeceğimiz konular iç duvar türleri, iç duvarın konumu, malzemesi, biçim ve boyutu ve bağlantı detayları ve destek elemanları olacak. İç duvarların sebep olabileceği tehlikeler, biçim ve boyutunun uygun olmamasından, malzemesinin, malzemeye uygun bağlantı detayının yapılmamasından ve bağlantı ve destek elemanının uygun seçilmemesinden dolayı olabilmektedir. Bu tehlikeler sonucunda oluşabilecek olası sonuçlar yani riskler ise iç duvarların çatlaması, deforme olması, çökmesi, bağlı oldukları diğer elemanlara zarar vermeleri, kaçış yolları ya da tahliye yolları üzerinde gecikmelere ya da hatta engellemelere sebebiyet vermeleri ve kullanılan malzemeye bağlı olarak da yangına neden olmalarıdır. Peki önlemlere bakıldığında neler yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman ise duvar ile taşıyıcı sistem arasında malzemelere göre yapılacak uygun boşluklar alınabilecek önlemlerden biridir. Bir diğer önlem ise yine malzemelerine göre duvar ile taşıyıcı sistem arasında uygun bağlantı elemanlarının kullanılması ve duvarın bağlı olduğu diğer yapısal olmayan elemanlarla uygun şekilde bağlanarak oluşabilecek risklerin önlenmesi ve kullanılan malzemenin yangın güvenliği açısından uygun olması. Gördüğümüz üzere iç duvarlara yönelik toplamda dört adet tehlike, üç adet risk ve dört adet de önlem bulunmaktadır. Bu tablo üzerinden bütün tehlike, risk ve önlemleri tek bir e, tablo içerisinde görmek mümkündür. Biliyoruz ki iç duvarlar dış duvarlardan farklı olarak yapılara sonradan da eklenebilen, herhangi bir e, taşıyıcı özelliği olmayan yapısal anlamda e, elemanlardır. Ancak iç duvarlar özellikle diğer yapısal olmayan elemanlarla kurduğu yakın ilişki sebebiyle oldukça önemli malzeme elemanlardır. Bu bağlamda değineceğimiz ilk tehlike iç duvar biçimi ve boyutunun uygun olmaması. Örnekte gösterilen mekanda da görüldüğü üzere iç duvarın gereğinden büyük, gereğinden yüksek yapılması, boyutlarının ve ölçeğinin mekanın gereksinimlerine göre tasarlanmamış olması, iç duvarın çatlaması, çökmesi, deforme olması gibi risklerin önünü açmaktadır. Buna ek olarak bağlı oldukları diğer elemanlara da zarar vererek özellikle iç duvar herhangi bir yapısal elemana, bu dış duvar olabilir, kolon olabilir, kiriş olabilir, döşeme olabilir, bunlara da zarar vermesine sebebiyet vermektedir. Ve tabii ki eğer ki iç duvarda oluşabilecek herhangi bir hasar kaçış ve tahliye yollarına da etkiliyorsa bu da oluşabilecek büyük risklerden biridir.
Peki bu alanda, bu bağlamda alınabilecek önlemler nedir diye baktığımızda malzemelerine göre duvar ile taşıyıcı sistem arasında uygun boşluğun bırakılması. Taşıyıcı sistemden kastımız artık yapı hangi e, taşıma sistemiyle yapıldıysa perde duvar olabilir bu, e, betonarme kolon kiriş sistemi olabilir. Bunlara uygun e, duvar ile bu yapısal eleman arasında uygun bağlantının yapılması ile deprem esnasında oluşabilecek sarsıntı sonucunda iç duvarın ve yapısal elemanın uğrayabileceği hasarlar minimuma indirgenebilir. İkinci olarak malzemelerine göre duvar ile taşıyıcı sistem arasında uygun bağlantı elemanlarının kullanılması. Yine burada da aslında boşluğun ardından bağlantı esnasında kullanılacak elemanların da çok önemli olduğunu görmekteyiz. Bir diğer önlemimiz ise bağlı oldukları diğer yapısal olmayan elemanlarla uygun bağlantının sağlanması. Burada da örnekte gördüğümüz gibi sol taraftaki duvarda bir televizyon ünitesi bulunmakta. Bu ünite mobilya olarak adlandırdığımız yapısal olmayan eleman sınıfına girerken arkasında bulunan iç duvar ile kuracağı ilişki, bu iki eleman arasında oluşturulacak bağlantı oldukça önemlidir. Bir diğer tehlikemiz iç duvar malzemesinin uygun seçilmemesi. Gördüğümüz örnekte tahmini olarak alçı kaplı bir duvarın altında başka bir duvar örneği görmekteyiz. Bu duvar örneği tuğla ile örülmüş olup çok daha aslında malzeme açısından, sağlamlık açısından daha uygun bir duvardır. Böylelikle doğru malzeme seçimiyle aslında iç duvarların solda da sıraladığımız çökme, deforme olma, tahliye yollarını engelleme ve aslında malzeme dolayısıyla oluşabilecek yangın riskini de ortadan kaldırabileceğini görüyoruz. Yine burada alınabilecek önlemler aslında bir önceki maddeyle aynı olup hem duvarın diğer yapısal ve yapısal olmayan elemanlarla ilişkisi ve bu kurulan ilişkide kullanılan malzemeler açısından oldukça önemliyken yine aynı şekilde malzemenin de yangına dayanıklı seçilmesi oldukça önemlidir. Üçüncü tehlikemiz iç duvarda malzemeye uygun bağlantı detayı uygulanmaması. İç duvarlar biliyorsunuz ki çok farklı şekillerde örülebilmekte. Alçıpan duvarlar ya da tuğlayla çok daha artık güncelde organik materyaller, yeni teknolojik gelişmelerle birlikte kullanılan çok farklı materyaller bulunmaktadır. Ancak bu materyallerin bağlantı detaylarının yine aynı şekilde duvar sistemi ve yapısal sistem ile kurulacak bağlantılarının zayıf olması neticesinde az önce saydığımız bir, iki ve üç numaralı riskleri tekrar görebilmekteyiz. Bu nedenle hem duvarın kendi içerisinde hem de diğer elemanlarla olan ilişkisi, kullanılacak bağlantı detayları ve malzemeleri oldukça önemlidir.
Dördüncü tehlikemiz bağlantı detayı ve destek elemanının deprem riski açısından taşıyıcı sisteme uygun yapılmaması. Burada da aslında şunu görmekteyiz. Bizler iç mimarlar olarak yalnızca yapının iç mekan kurgusundan ya da yapısal olmayan elemanlarından sorumlu değiliz. Aynı zamanda yapının tamamını tanımakta ve yapısal olan elemanları yapısal olarak yapıyı taşıyan, yüke, yükü taşıyan elemanların sorumluluğunu biz de aslında üstlenmekteyiz. Bu bağlamda uygun taşıyıcı sisteme göre seçilecek uygun bağlantı detayları ve destek elemanları da gördüğümüz örnekte gibi oldukça önemlidir. Burada tuğla duvar üzerine kurulan L şeklindeki destek elemanları sayesinde solda gördüğümüz çatlama, çökme, deforme olma gibi risklerin önüne geçilebildiğini görüyoruz ve böylelikle deprem sırasında veya diğer birçok farklı afet sırasında tahliye ve kaçışın da aslında olabildiğince sağlanabildiğini görüyoruz. Bu nedenle aslında yine diğer örneklerimizde de diğer modüllerde değindiğimiz gibi iç duvarlar modülünde de şunu söyleyebiliriz. Uygun bağlantı detaylarının kullanılması, malzemenin doğru seçilmesi, taşıyıcı sistemin yapıda doğru seçilerek, doğru tanımlanarak iç duvarla bu sistemin doğru bağlantılarının seçilmesi gibi alınabilecek temel önlemler sayesinde iç duvarlara yönelik birçok tehlike ve riskin hatta neredeyse tamamının önüne geçmek mümkündür. İç duvarlar modülüne ait tehlike ve riskler sunumu buraya kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki modülde